Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN derslerimize yürüyerek yolculuk yapmak ve konaklamak konu bahsinde kaldığımız yerden devam etmek üzere inşallah. dokuz yüz altmış sekiz numaralı hadis-i şerifimiz ve hemen arkasından gelen dokuz yüz altmış dokuz numaralı hadis-i şerifimizle beraber inşallah ikisini beraber okuyup hocalarımızın açıklamalarından istifade ederek inşallah konumuzu bitireceğiz. dokuz yüz altmış sekiz numaralı hadis-i şerifimiz Rıdvan beyatında bulunanlardan olup İbni Hanzaliye diye bilinen Sehl İbni Amr veya Sehl İbni Rebi İbni Amr el-Ensari radıyallahu anh. Allah onlardan razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karnı sırtına yapışmış, böğürleri göçmüş bir devenin yanından geçti ve konuşamayan bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun. Besili olarak binin, besili olarak kesip yiyin buyurdu. Sehl İbni Amr Bedir gazvesi dışındaki bütün <coughs> gazvelere katılmış ve Beyat-ı Rıdvan'da bulunmuş olan Sehl, ibadet ve zikre düşkün ve yalnızlığı seven bir sahabiydi. İbnül Hanzaliye künyesiyle meşhurdur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan beş hadis-i şerif rivayet etmiştir. Dimeşk'a yani Şam'a yerleşmiş ve Muaviye döneminin ilk yıllarında vefat etmiştir. Allah onlardan da sizlerden de razı olsun.
Amin.
Bir sonraki hadis-i şerifimiz dokuz yüz altmış dokuz numaralı hadis-i şerifimiz Ebu Cafer, Abdullah İbni Cafer radıyallahu anhümadan, Allah onlardan razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni terkisine bindirdi ve hiçbir kimseye söylemeyeceğim bir sır verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdest bozacağı zaman gizlenmek için en beğendiği yer kum tepesi veya hurma bahçesiydi. Müslim'in bu şekilde kısaca rivayet ettiği hadisi Berkani yine Müslim'in senediyle hurma bahçesi sözünden sonra şu ilaveyle nakletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını gidermek için Ensardan birinin bahçesine girdi. Baktı ki orada bir deve var. Deve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce inledi ve gözleri yaşardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devenin yanına gitti. Hörgücünü ve kulaklarının arkasını şefkatle okşadı. Deve inlemesini kesti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam bu devenin sahibi kimdir? Bu deve kimindir? Diye devenin sahibini aradı. Medinelilerden bir delikanlı çıka geldi ve bu deve benimdir ey Allah'ın Resulü dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın seni sahip kıldığı şu hayvan hakkında Allah'tan korkmuyor musun?
O senin kendisini aç bıraktığını ve çok yorduğunu bana şikayet ediyor buyurdu. Ebu Cafer, Abdullah İbni Cafer. Önce bunu tanıtıyor. Cafer İbni Ebi Talib'in oğlu olan Abdullah, Resulullah'ın vefatında on yaşında genç bir sahabiydi. Cömertliğiyle meşhurdur. Cemel ve Sıffın olaylarına katıldı. Hazreti Ali Efendimiz'i şehit eden İbn-i Mülcem hakkında kısas hükmünü bizzat o infaz etti. Abdullah İbni Cafer, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yirmi beş hadis-i şerif rivayet etti. Kendisinden de iki oğlu İsmail ve İshak ile tabiinin ileri gelenlerinden Kasım İbni Muhammed ve Urve İbni Zübeyir gibi alimler hadis-i şerif rivayet ettiler. Efendimizin terkisine binme şerefine erişen bu bahtiyar sahabi seksen yaşlarındayken Hicri seksen yılında Medine'de vefat etmiştir. Allah onlardan da sizlerden de razı olsun. Açıklamalarda hocalarımız şunlar yazmışlar. Özellikle yolculukta binmek ve yük taşımak için kullanılan develerin ve diğer hayvanların haklarını gözetmek, onlara lazım gelen ihtimamı ve bakımı göstermek sahiplerine düşen bir görevdir. Her iki hadis-i şerifte de bu konuda ihmali bulunan deve sahiplerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ciddi ikazına şahit olmaktayız. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan sevgili Peygamberimizin o engin şefkatinden bütün yaratıklar gibi hayvanlar da nasibini almıştır. O şefkat ve rahmet kaynağı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce inleyen ve gözleri yaşaran deve onu tanıdı ve lisan-ı hal ile sahibinden şikayetçi oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elleriyle kendisini okşayınca sakinleşti. Adeta açlığını ve ıstırabını unuttu. dokuz yüz altmış sekiz numaralı hadis-i şerifte konuşamayan, ağzı dili olmayan muceme nitelemesi hayvanların merhamet ve şefkate ne kadar muhtaç olduklarını çok etkili bir biçimde ifade etmektedir. Hazreti Peygamber'in her iki hadis-i şerifte de etrafındakilere ve deve sahibine hemen hemen aynı şekilde ikazda bulunduğunu görüyoruz. Hayvanları daima besili ve semiz bulundurmalarını ve o halde çalıştırmalarını emrediyor. Allah'ın sizi sahip kıldığı bu ağızsız, dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkmuyor musunuz diye de uyarıyor. Hayvanlara gösterilecek şefkat konusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka uyarı ve tavsiyeleri de vardır. Susuzluktan toprağı yalayan köpeğe, ayakkabısı ile kuyudan su çekip veren kimsenin yani fahişe bir kadının bağışlandığı, evde kendisini aç bırakarak ölümüne sebep olan bir başka kadının da sırf bu yüzden cehennemi boyladığı, Efendimizin bize haber verdiği çarpıcı örneklerdendir. Tekrar edelim ki, iş gücünden, etinden ve sütünden istifade edilen hayvanların bakımlarını gereği gibi yerine getirmek, onları sağlıklı ve semiz bir şekilde bulundurmak sahiplerinin sorumluluğudur. Bu sorumluluğu yerine getirmeyenleri ikaz etmek de öteki Müslümanların hakkı ve görevidir. Herkes bu görevle yükümlüyken Müslüman bir toplumda ayrıca hayvansevenler dernekleri kurmaya gerek yoktur. Çünkü İslam toplumu gerçekten rahmet toplumudur. Öyle olmamız gerekir. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz dört konu özetlemiş hocalarımız. Onları da okuyup bitirelim inşallah. Bir, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çevreye karşı duyarlı, şefkatli ve merhametliydi. Her yaratığın hakkına riayet edilmesini isterdi. Bunu öğrendik. İki, evlerde beslenen hayvanlara iyi bakmak, besili ve semiz olmalarına özen göstermek gerekir. Bunu öğrendik. Üç, binmeye ya da kesip yemeye elverişli hale gelmeden hayvanlardan yararlanmaya kalkmamalıdır. Bunu öğrendik. Ve son olarak dört, hayvanların güçlerinin yetmediği işlerde kullanarak onları bitkin bir hale getirmek, aç susuz bırakmak Allah'ın gazabını ve Resulullah'ın azarını gerektirir. Bu hadis-i şeriflerimizden bunu öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, uygulayabilmeyi ve bizden sonra gelecek nesillere, yeni nesillere bunların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olduğunu öğretecek bahtiyarlığı hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdaen lillahil Fatiha ma'as salavat.